Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Evet, artık bu haftayı da yarılamış olduk. Sıcaklar inanılmaz devam ediyor ama bakalım meteorolojiye göre bir yağmur bekleniyor İstanbul'da. Birazcık şöyle bir yağsın, ferahlayalım hep beraber. Çok bunaldık sıcaklardan gerçekten. Şimdi bu videoda Perşembe gününü konuşacağız dostlarım. Haftanın başından beri aslında hep bahsettiğim bir konu vardı, hatırlarsınız eğer. Gökyüzünde oldukça güzel, olumlu enerjiler var ama e, özellikle Cuma'ya çok fazla kalmadan hani yapacağınız bu hafta önemli işlerinizi halletmeye çalışın. İşte bakın şimdi sıra geldi Perşembe'ye. Bu anlamda çok önemli bir gün, gökyüzünde çok önemli majör dediğimiz etkiler var. Ee, Güneş-Satürn üçgeninden bahsediyorum. Venüs-Neptün üçgeninden bahsediyorum. Bir de Venüs burç değiştirecek. Hadi gelin detayları konuşalım. Ama her zaman olduğu gibi numerolojiden başlayalım istiyorum. on bir Temmuz, dolayısıyla on bir yedi iki bin yirmi dört tarihi karşımıza sekiz sayısını çıkartıyor ki bu kısacası şu demektir dostlarım. Ee, evet, kadersel bazı olaylar yaşamamız mümkün. Özellikle e, geleceğimize yönelik bakın e, kadersel anlamda önemli tohumlar atabileceğimiz bir gün olarak söyleyebilirim bu Perşembe gününü. Ama bunun dışında ana konularından bir tanesi para olacak dostlar. Bu Perşembe günü genel anlamda şöyle haberlere de baktığımızda parayla alakalı, finansla alakalı konular ön planda olacaktır. E, bireysel hayatlarımızda da keza aynı şekilde parasal konular biraz daha e, önemli bir e, rol oynayacak gibi görünüyor bu Perşembe günü. Astrolojik açıdan ise demin de söylediğim gibi Güneş-Satürn üçgeni var gökyüzünde. Aynı zamanda Venüs-Neptün arasında harika bir üçgen var. Ve de Venüs'ün burç değiştirmesi var ki bu da keza aynı şekilde numerolojiyle burada eş zamanlı çalışıyor bu enerji. Ee, Venüs ne zaman burç değiştirse parasal konularla ilgili finansal piyasalarda bunun mutlaka yankısı olur. Ee, Dolayısıyla parasal konularla alakalı böyle önemli konular ön plana çıkabilir. Tekrar hani buradan da yola çıkarak bunu yorumlayabiliriz. Ee, özellikle finansal piyasalarda da böyle dalgalanmalar ya da önemli haberler e, gibi gündemler oluşabilir, bilginiz olsun. E, hangi burca geçiyor Venüs? E, bu da önemli. Aslan burcuna geçeceği için burada işte altınla alakalı e, konular, mesela liderlerle ilgili konular. Tabii ki bu yolculuk daha yeni başlıyor. Bu arada Venüs'ün Aslan burcundaki yolculuğuyla alakalı sizin için ayrı bir video hazırlayacağım. Umuyorum ki bir engel olmazsa eğer yarın videoyu e, hazırlayıp sizinle paylaşıyor olurum sevgili dostlarım. Ama şimdi Perşembe günümüzde şöyle biraz ayrıntılı bakalım istiyorum. E, bu Perşembeyi çok iyi kullanmamız lazım. Zira Cuma'dan itibaren yine gökyüzünde e, olumlu enerjiler aslında çalışmaya devam edecek bir taraftan. E, o yüzden çok böyle hani e, Kara, karaları bağlamayalım hemen baştan söyleyeyim. Ancak şu da bir gerçek ki çok önemli, gökyüzünde hani en zor, en zorlayıcı yıldızlardan bir tanesi e, Algol yıldızı devreye giriyor. Hatta girdi bile, bu haftanın başından itibaren enerji çalışmaya başladı bile. Mars Uranüs'le tam Algol'ün üzerinde kavuşum yapacak. Çok önemli bir kavuşum. Bununla ilgili de ayrı bir video çekmek istiyorum sizin için. Bu kavuşum ne zaman olacak? Pazartesi günü. Ama şimdiden enerjisi çalışmaya başladı. Cuma gününden itibaren çok daha aktif bir şekilde kendini göstermeye başlıyor olacak. Ama şimdi Perşembe ile alakalı hani değerlendirmemiz gereken bir gün olduğunu söyledim ya. Peki hangi konularda, özellikle nereden fırsatlar gelebilir? E, bu günü en verimli şekilde nasıl kullanabiliriz? Bakın iki majör olay var gökyüzünde. Güneş-Satürn üçgeni e, ve Venüs-Neptün üçgeni. Venüs-Neptün üçgeninden başlamak istiyorum. Venüs-Neptün üçgeni çok kıymetli. Çünkü Neptün zaten Venüs'ün bir üst oktavı olduğu için aralarındaki bu uyumlu açılar olduğunda gökyüzünde özellikle Venüsyen konularda inanılmaz büyük fırsatlar yakalamamız mümkün olabiliyor. Venüsyen konular nedir? Tabii ki ikili ilişkiler, güzellik, estetik konuları, değil mi? Aşk, e, sevgi, öz değer anlayışımız, maddi konular, parasal konular. Bütün bunlarla ilgili olumlu bir hava durumu e, olacağını söyleyebilirim bu noktada. Ama işin içinde bir de Neptün olduğu için sadece Venüs'ü burada düşünmeyelim. Neptün'le birlikte buradaki özellikle bizim hayal gücümüzün e, bir anda çok daha güçlü e, çalışmasıyla birlikte gündelik, artık tabii ki herkesin gündeminde farklı konular olabilir ama gündeminizde hangi konu olursa olsun, hangi sorunu çözmek istiyorsanız e, hiç fark etmez. Oradaki sorunu çözmek için çok daha yaratıcı çözümler bulma şansınız olabilir. Genel anlamda yaratıcılığı besleyen bir üçgen var gökyüzünde aslında bu perşembe günü. O yüzden bilhassa yaratıcılıkla ilgili bir iş yapıyorsanız sizin için bulunmaz nimet diyebilirim. İnanılmaz böyle ilham perisi gelebilir, güzel fikirler getirebilir size. O yüzden e, bu perşembe e, size böyle gelen, hissettiğiniz şeyler, fikirler vesaire hepsini not alın, çok kıymetli olabilir ve genel anlamda yaratıcılık açısından bereketli bir gün olacakmış gibi duruyor sevgili dostlarım. Hangi sorunlarımız varsa buralara çok güzel, daha önce aklımıza belki gelmeyen çok yaratıcı çözümler bulabiliriz. Burası çok güzel ve kıymetli. Ama bundan da iyisi ne olabilir? İşte bundan da iyisi gökyüzünde bir Güneş ve Satürn üçgeni var.
Çok kıymetli gerçekten. Ee, şöyle astrologlar yıllık yorumlar yaptığı zaman böyle e, yıl başında genelde işte bu yılın en iyi günleri, hani en böyle verimli, en güzel bir şekilde kullanabileceğimiz günler, böyle bir liste hazırlarken aslında Güneş'in Satürn'e olumlu e, açılarını mutlaka not alırlar ve öne çıkartırlar. Neden? Çünkü Satürn, tabii ki biliyoruz, Satürn şimdi en büyük malefik gezegen, genelde korkulur Satürn'den. Tam da bu sebeple aslında Satürn'ün bu kadar güzel destek verdiği bir gün e, çok kıymetli oluyor. Satürn'ün desteği demek dostlar e, şöyle, hani e, bazen bir fırsat yakalarız ama e, çok da güzel gelir bize, evet faydalanırız ama kısa süreli olur, geçici olur. İşte Satürn'ün desteği gelen bu fırsatın aslında çok uzun süre boyunca bize hizmet etmesi demektir. Sağlamlıkla ve uzun bir vadeyle alakalıdır Satürn genelde. O yüzden e, Satürn'ün desteği olduğunda gökyüzünde e, bu enerjiyle yaptığımız bütün işlerde bir sağlamlık söz konusu. E, şimdiye kadar e, belki de cesaret edemediğiniz bazı konular varsa bu konuları işlemek, bu konularla ilgili harekete geçmek çok e, iyi bir zaman dilimi olabilir bu Perşembe günü. Orada bir şeyleri yapılandırmak aslında, bir şeyin adını koymak, bir şeyin e, işte yapısını oluşturmak, e, yol haritasını çizmek, bir şeyin iskeletini oluşturmak. Hani böyle bir projeniz vardır, yaratıcı fikirler de olabilir belki ama öyle bir enerji var ki bu Perşembe günü. Sadece fikirlerden artık çıkıp gerçekten eyleme geçmek ve bir planlama yapmak. Hani o projenin iskeletini oluşturmak, o anlamda kullanıyorum bu sözü burada. Çok iyi olabilir gerçekten. Maddeleştirmek önemli olacaktır bu Perşembe günü. Yani kafamızdaki e, o projeleri artık maddeye e, çevirme zamanı geldi aslında. Hazır gökyüzünde bu kadar e, destek veren enerji varken bu Perşembe günü bu anlamda kaçırmayın demek istiyorum. E, tabii ki Satürn'ün desteği e, uzman kişiler, yaşça büyük, daha olgun kişiler, e, nüfuzlu kişiler diyebiliriz bu anlamda. Bu tarz kişilerden gelen desteği de anlatıyor aynı zamanda. Evet, en majör enerjiler bunlar sevgili dostlarım bu Perşembe günü ama bazı detaylar daha var. Biraz daha arka planda kalsa da aslında o majör destekleri de destekleyen bir taraftan arka plandan mesela ayın hareketleri var. Bunu da anlatayım size. Sabah saatlerinde ayın güneşle güzel bir açısı var. Dolayısıyla burada yine böyle harekete geç demek istiyor gökyüzü aslında gerçekten bize bu Perşembe günü bilhassa. Çünkü E, Ay Güneşle olumlu açıdayken böyle bu şey gibi, böyle hani e, trafik olmayan e, otoban gibi düşünebilirsiniz. E, hiç böyle dur kalk yapmadan, e, engellerle karşılaşmadan hızlı bir şekilde yol almayla ilgili güzel, hızlı bir enerji akışını anlatıyor bu göksel konum. Evet, sabah saatlerde şuna dikkat etmek lazım. Ayın Satürn'le bir karşıtlığı da aynı zamanda gerçekleşeceği için birazcık böyle depresif hissedebiliriz ya da ruh halimiz biraz sıkışık olabilir ama buradan sıyırmamız gerekiyor. E, açıkçası benim tavsiyem bu yönde olacak dostlarım. Çünkü gerçekten gökyüzü bizi çok destekliyor harekete geçmek açısından. Dolayısıyla bu psikolojik böyle şeylere eğer dalarsak bu güzel enerjiyi kaçırmış oluruz. E, halbuki oradaki evet Ay Satürn'e karşı karşıya, Satürn orada bir sorumluluk yüklüyor e, üzerimize. Yani orada e, hani eyvah yine böyle üzerime bir şeyler e, yapıştı, işte bir şeyler yapmam lazım vesaire. Buralara e, girersek eğer evet o zaman güzel enerjileri kaçırmış oluruz. Ama bunun yerine evet tamam e, böyle bir sorumluluk var ama ben bunu almaya hazırım ve artık yola çıkıyorum e, diyerekten aslında buradan çok güzel bir şekilde faydalanabiliriz ki günün ilerleyen saatlerde mesela öğleden sonra ayın Mars'la güzel üçgeni var. Sonra akşam saatlerde Uranüs'le güzel üçgeni var. Dolayısıyla Mars'ın desteğiyle mesela harekete geçme enerjimiz yerine gelir, e, cesaret gelir bize. E, burası gayet güzel. Akşam da o Uranüs'ün üçgeniyle birlikte burada güzel sürprizler de olabilir. Mesela beklenmedik haberler gelebilir. E, güzel bir açı olduğu için e, muhtemelen iyi çalışacaktır. Ger- Gerçi ne zaman Uranüs aktifleşse birazcık bir hafif tedirgin oluyorum. Çünkü Uranüs bu ya hep beklenmedik, e, beklenmeyeni bekle gezegeni olduğu için beklenmedik şeylere sebebiyet veriyor. Dolayısıyla burada güzel bir açı var. İyi bir şey bekliyoruz ama işte Uranüs biraz şaşırtabiliyor bu anlamda. Ee, o yüzden ama umarım hani genel anlamda şimdi Mars Uranüs'le kavuşuma gidiyor ya Algol üzerinde. O yüzden alt planda o enerji tabii ki çalışmaya başladı bile şimdiden. Biraz dikkat etmek lazım bu anlamda ama yine de o, olumlu açılar daha baskın bu Perşembe günü. O yüzden yine de bu Perşembeyi ben oldukça beğendim. Umarım sizin için de güzel bir gün olur, çok verimli bir gün olur. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben bu Perşembe gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız artık çok iyi biliyorsunuz. Instagram hesabımda Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemeleri var. İşte bu videodan hemen sonra Instagram'da ayrı bir post olarak paylaştığım o his yüklemelerin altında yorumlarda evet yazmanız yeterli sevgili dostlarım. Orada yazan his yüklemeleri, bugüne özel yazdığım his yüklemeleri size yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.